Bir adamı kendisine eser getirdiğin zaman onu istemeyip Kur'an'ı isterken işitirsen, onun içinde zındıklık barındıran bir kimse olduğundan şüphe etme. Onun yanından kalk ve onu bırak.
Evet, burada eseri reddedip Kur'an'ı isteyen kişilerin zındıklıktan bir payının olduğunu söylüyor müellif. Çok önemli bir detay. Tabi biz bu meseleyi daha önce en az 3-4 ders anlattık. Yani Kur'an'a ne zaman başvurulur, nasıl başvurulur, sünnetin dindeki yeri nedir, bunlardan bahsettik. Bugün başka bir bakış açısıyla meseleyi anlatmak istiyorum. Seleften birinin de ismini anmak istiyorum ki ta ki her birimiz ona bu konuda dualarda bulunalım. Kendisi Ebu Bekir el-Esram, İmam Ahmed'in talebelerinden, hafız, muhaddis bir şahıs. Özellikle Tabakatul Hanabile'de bir tane mektubu var. O mektubu özetlemek istiyorum konumuzla alakalı. Şimdi Esram diyor ki rahimahullah mektubun başında, Allah bizi ve sizi helaka götüren her türlü şeyden korusun. Bizi ve sizi helaka sürükleyen her türlü şeyden kurtarsın. Bizi ve sizi her türlü şüpheden selamette kılsın. Bizi ve sizi bundan önce gelip geçen selefimizin ve imamlarımızın salih amellerine tutundursun. Size bu mektubu kesintisiz nimetler içinde bulunduğumuz bir halde yazıyorum. Allah'tan bu nimetlerin tamamını dileriz. Fazlından ziyadesini vermesini, rızasına ulaşmak hususunda yardım etmesi için ona rağbet ederiz. Bakın şeyhin zaten girişi selef imamlarına tabi olmakla alakalı. Çok önemli. İçinde bulunduğu nimetten bahsettikten sonra karşı tarafa bu meseleyi anlatacak ki kendisi koyu bir şekilde İmam Ahmed'in takipçisi ve hafızası çok kuvvetli, hadisleri çok iyi biliyor. Hatta o kadar hafızası kuvvetli ki Yahya bin Ma'in annesinin veya babasının bir tanesinin acaba cinni midir diye şüphelendiği dahi naklediliyor. Sebebi ne? Çok zeki. Bununla alakalı çok hadisler nakletmiş. İmam Ahmet'ten çok rivayetleri vardır diyebilirim. Mektubun birinci babı kardeşler. Diyor ki çok önemli. Kelamın birçoğunda fitne vardır. Kelamın birçoğunda fitne vardır. Kişiye ihtiyacını görecek kadar konuşması yeter. Şimdi Hani geçen hafta anlattım. Neden gelişi güzel konuşmuyoruz? Spor programları 6 saat, 7 saat konuşuluyor. Kadın programları 10 saat konuşuluyor. Siyasetler 7 saat, 8 saat konuşuluyor. Bugünkü kelam ehli de alıyor eline sazı tabiri sahihse konuşuyor, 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 konuşuyor. Havadan bahsediyor, sudan bahsediyor. Oysa selef öyle demiyor. Ha, bizi bıraksan biz de konuşuruz. Ama konuşmamamız lazım. Sadece nakletmemiz lazım. Sadece ihtiyaç kadar konuşmamız lazım. İhtiyaç kadar. Daha önce anlattım, tekrar ediyorum. İnsanlar Kur'an dinlemekten sıkılırlar. İnsanlar sünnet dinlemekten sıkılırlar. İnsanlar selefin nakillerini dinlemekten sıkılırlar. Ama insanlar siyasetten sıkılmazlar. İnsanlar biri hakkında konuşulduğu zaman kulaklarını açarlar, sıkılmazlar. Oysa daha önce de söylediğim gibi Selman-ı Farisi'nin dediği gibi vallahi ben size Yusuf suresinden başka bir şey, Kur'an'dan başka bir şey okumayacağım dedi. Kendisi gitti, yüz binlerce insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi gelmiş. Hele bir dinlemeye gidelim deyince bir baktılar ki Selman-ı Farisi Yusuf suresini okuyor. Tabi her biri şöyle dedi. Yusuf suresini ben de biliyorum. Oysa bu din tekrardır. Bu din nakildir. Nakledeceksin, karşısındaki insan anlayacak. Ne zaman konuşacağız? İhtiyaç kadar konuşacağız. İhtiyaç kadar açıklama yapacağız. Bakın İbn-i Mübarek yine şunu der. Der ki kelam ile meşgul olan zındıklaşır. Yine Abdurrahman bin Mehdi dedi ki kelamın peşinde olan kimsenin varacağı yer zındıklıktır. Yine Zemmul Kelam'da İmam Malik der ki dini kelam ile öğrenmek isteyen kimse zındıklaşır. Daha bunun gibi onlarca nakil nakledebilirim ki bu kelam çok kötü bir şey. Kelam kendisinden uzak durmamız gereken bir şey. Ve mektubun ikinci kısmında kendisi bize şunu söylüyor. Der ki bize nakledildiğine göre Fadıl bin Dukeyn konuşurken zor aksanlı konuşurdu. Şüphesiz sukutta genişlik vardır dedi ve arkasından oysa susmamamız gereken yerler de vardır diyor. Nedir susmamamız gereken yerler? Yani emri bil maruf yapmamız gereken yerler vardır. Eğer bunlar olmasaydı susmak evla olurdu. Hiç konuşmamak evla olurdu. Yani susalım. Çünkü sukutta gerçekten genişlik vardır. Sukutta hayır vardır. Ancak Allah Azze ve Celle'nin bazı emirleri vardır ki konuşmamız lazım. İnsanlara emri bil maruf yapmamız lazım. Arkasından mektubun devamında hocası, imamı İmam Ahmet'ten bahsediyor. Onun rivayetlerinden bahsediyor. Onu öve öve bitiremiyor. Ve diyor ki alimin ölümü zararı telafi edilmez bir musibet, kapatılmaz bir yarıktır diyor. Kimden bahsediyor? İmam Ahmet'ten bahsediyor. Ve diyor ki kendisi o varken diyor bizim zamanımızda saptırıcı fitneler vardı. Hatta hatta evlerden çıkmayıp ilimsizce ibadet eden insanlar vardı. Ve onların hayrı sevdiklerinden dolayı bazı insanlar onlara ikramda bulunuyorlardı. Bakın, ilimsizce ibadet edenlerden bahsediyorum. Aynı bugünkü sofiler gibi veya daha önceki Hristiyanlar gibi. Ne yapıyor bunlar da? Bunlar insanlara kendilerini meşru gibi gösteriyorlardı ibadet ettikleri için. Hatta hatta şeyh diyor ki biraz da kibir vardı onlarda. Ne zaman ki bunlar ortaya bazı deliller sunduğu zaman şeyh gelirdi, Allah Azze ve Celle ona rahmet etsin, onları bazı sözlerle rezil ediyordu. Yani alimdi, söylediği sözlerle onların örtülerini açıyordu. Hatalı görüşlerini ortaya atıyordu. Ha diyordu, bunlar yanlıştır. Siz bunların ibadet etmelerine aldanmayın diyordu. Çünkü ilimsiz ibadet edilmez diyordu. Sonra mektubun devamında dedi ki, çok önemli bir nokta burası. Bu ancak iblisin askerlerine oynadığı bir oyundur. O askerlerinden birine der ki sen, senin gibi kim var? Biliyorsunuz iblis askerlerini gönderir, gece toparlar hepsini. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Der. Bu konuda en iyi işi yapan kimlerdir kardeşler? Karı ve kocanın arasını ayıran, bidat çıkaran. Şeyh buna temas ediyor. Diyor ki başkaları söyledi, sen de söyle diyecek şeytan. Başkaları söyledi, sen de söyle. Sonra onun kalbine bazı şeyler atar. Onun kalbinden fazla bir ilimde yoktur. İlimsiz konuşur. Böylece ona ortaya yeni bir şey atmasını süslü gösterir ki onu rezil etsin. Çünkü diyor her yenilik bidattır, her bidat delalettir, her delalet ateştir. Neye temas ediyor? Aslında bidatın çıkış yeri boş konuşmaktır. Gereksiz konuşmaktır. Buraya da çok dikkat çekiyor. Zannediyorum ki diyor şeyh, diğerleri de şöhret peşindedir. Bazıları cahilce konuştukları için bidata sapar, bazıları da şöhret peşindedir. Aynı bugün günümüzde olduğu gibi. Diyor ki muhalefet et, seni tanısınlar. İlginç bir şey söyle, seni tanısınlar. Şeyh 1100 sene önce bunu söylüyor işte.
Zannediyorum ki diğerleri de şöhret peşindedir. Kendilerinden söz edilmesini isterler. Halbuki onlardan önce niceleri çeşit çeşit bidatlerle anıldılar da rezil oldular. Burası çok önemli. Neden? Bugün tanıdığımız meşhur çok alim var mı? Var. Bidat ehli olan da var, olmayan da var. Yani salih olan selefimiz de var, kötü olan selefimiz de var. Doğru mu? Bizden önce yaşayanlar da var. Mesela Cehm bin Safvan ünlü oldu mu? Ünlü oldu. Vasıl bin Ata ünlü oldu mu? Ünlü oldu. Şöhreti aldı. Herkes tanıyor onu. Geylan el-Dimeşki ünlü oldu mu? Bişr el-Merisi ünlü oldu mu? Evet, ünlü oldu. Ama nasıl ünlü oldu? Rezil oldu. Herkes onu rezil olarak tanıyor. Kötü olarak tanıyor. Burası da çok önemli. Diyor ki kendisi, çünkü diyor kişinin hayır hususunda tabi olması, şer hususunda baş olmasından daha hayırlıdır. Subhanallah. Ya hayır hususunda tabi ol, baş olmandan daha hayırlıdır. Emir olup da ne yapacaksın? İnsanlar seni tanısa ne olacak? Diyor. Ve arkasından kardeşler İbn Mesud'un sözünü naklediyor. Tabi olun, bidat çıkartmayın. Size yeterli olan verilmiştir. Her bidat delalettir. Yine İbn Mesud'dan rivayetler getiriyor. Yine İbn Mesud'dan rivayetler getiriyor. Bidattan sakındırmak için. Arkasından Abdullah İbni Ömer'den getiriyor. İnsanlar onu güzel görseler de her bidat delalettir sözünü naklediyor. Arkasından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini naklediyor ki dikkat edin, aşırıya gidenler helak olmuştur, helak olmuştur, helak olmuştur. Arkasından Ebu Bekir radıyallahu anh'dan bir rivayet getiriyor. Allah'ın kitabı hakkında bilmediğim bir şeyi söylersem hangi yer beni taşır, hangi gök beni gölgelendirir diyor. Ne demek? Burada neye temas ediyor? İşte bizim konumuza temas ediyor. Konumuz ne? Kur'an hakkında bilgisizce konuşmak. Ebu Bekir Es-Sıddık diyor ki eğer ben Allah Azze ve Celle'nin kitabı hakkında bilmediğim bir şey söylersem, bilmediğim yani gelişi güzel, bu bu manaya geliyor, bu şu manaya geliyor. Ben bunu söylersem hangi yer beni taşır, hangi gök beni gölgelendirir diyor. Bunu sahabe söylüyor. Raşid halifelerden bir tanesi söylüyor. Oysa biz Kur'an hakkında gelişi güzel yorumlar yapmaktayız diyebilirim. İbn Mesud yine ondan bazı rivayetler getiriyor. Ben dediğim gibi özetliyorum. En son Şabi'ye geliyor. Şabi şunu söylüyor yine bu konuyla alakalı. Sana kendi görüşlerinden ne söylerse onu bahçeye fırlat. Ne demek? Yani biri sana Allah'ın kitabı hakkında bir şey söyledi. Kendi reyi mi? At gitsin. Bir işe yaramaz. Bir işe yaramaz. Yine Ömer bin Abdülaziz'in uzunca bir sözü var ki onu getirmiş, sahabeyi öve öve bitirememiş. Eğer sahabe bu konuda bir görüş bildirdiyse sana yetecek kadarını bildirmiş. Bildirmediyse zaten bu sana yeter. Yani kalplere şifa olacak olanı sana bildirmiş. Kalplere şifa olacak nedir? Bundan fazlasını isteme diyor sana. Onların yapmadığı şeyleri yapma. Onların durduğu yerde dur, gittiği kadar git. Sen onlardan daha hayırlı olamazsın diyor Ömer bin Abdülaziz. Eğer sen onlardan daha hayırlı olduğunu, daha hidayet üzere olduğunu biliyorsan bu başka bir sapıklıktır. Onun için onun sözünü ben cem ederek anlatmaya çalıştım. Sonra diyor ki mektubun devamında bilmediği şeyleri konuşmaması gerektiğiyle alakalı Kasım bin Muhammed'in enfes bir sözünü nakletmiş. Diyor ki kişinin cahil olarak yaşaması Allah hakkında bilmediği şeyi söylemesinden kendisi için daha hayırlıdır. Ne demek bu kardeşler? Ya konuşma konuşma, anlatma anlatma, bilmediğin şeyi söyleme. Cahil kal ama bilmediğin şeyi söyleme. Seni tanımasınlar, bir bedevi bilsinler ama Allah hakkında konuşma. Sen Allah hakkında bilmediğin şeyleri ne kadar günah olduğunu bilseydin söylemezdin diyor. Daha önce anlattık, İbnül Kayyım günahları derecelendirirken Allah hakkında ilimsizce konuşmak en büyük günahtır. Hatta şirkten daha büyük bir günahtır dedi. Çünkü bütün kötülüğün anası Allah hakkında bilinçsizce, ilimsizce konuşmaktır dedi. Sonra bilmiyorum sözü hakkında hiç düşündünüz mü kardeşler? Düşündünüz mü? Bizim aramızda, bizim beldemizde, dünyada şu anda bilmiyorum bir eksiklik. Eksiklik. Ama bakın İbn Mesud ne diyor? Şüphesiz kişinin kendisine hakkında bilgisi olmadığı bir hususta soru sorulduğu zaman Allah en iyi bilendir demesi ilimdendir. Allah en iyi bilendir demesi ilimdendir. Oysa biz bunu cehalet zannediyorduk. Bugün insanlar cehalet zannediyor. Yani insanlar bir hocaya soru sordukları zaman hoca ben bilmiyorum dediği zaman ya o da cahilmiş, hiçbir şey bilmiyor demeye başlıyorlar. Bakın İbni Ömer ne diyor? İlim üçtür. Muhkem bir ayet, geçerli bir sünnet ve bilmiyorum sözü. Bilmiyorum sözü. Yine Şabi diyor ki bilmiyorum kelimesi ilmin yarısıdır diyor. Yarısı.
Yine Rabi bin Hüseyin der ki, kişi şu haram kılınmıştır, bu yasaklanmıştır der de Allah ona yalan söyledin, yalan söyledin buyurur. Aman bu duruma düşmekten sakının diyor. Ahmet bin Abdurrahman el-Himeyri rahimeullah der ki dilini kastederek onu bir şey konuşmadan geri çevirmek bana onunla bir şey uydurmaktan daha sevimlidir. Yani sen geri çevireceğine hiç konuşma. Bilmediğin konulara temas etme. Ve Şabi yine der ki vallahi hiç fark etmiyorum. Bana bildiğim bir şey hakkında sorulsa da bilmediğim bir şey hakkında sorulsa da bilmiyorum demek bana kolay geliyor. Ki daha önce anlattık, İmam Malik'e ta dünyanın bir ucundan onun yanına gelip bazı sorular sordular. İmam Malik 30 tane sorunun bir iki tanesine cevap verdi. Biri geldi, hiçbirine cevap vermedi. Ya dedi, ey imam, bana dediler ki yeryüzündeki ilim ehli en büyük imamın sen olduğunu söylediler. Ben şimdi o kadar yol geldim, sen bana bilmiyorum mu diyorsun? Evet dedi, bilmiyorum. Onlara da de ki o imam hiçbir şey bilmiyormuş de. Bu kadar yani. Oysa bu bizim nefsimize ağır geliyor. Onun için kardeşler akabinde şeyh mektuptan bahsederken devam ediyor. Abdullah bin Utbe bin Mesud'dan bahsediyor. Ondan sonra İbn Abbas'tan bahsediyor. Muaz bin Cebel'den bahsediyor. Bidattan sakındırıyor. Sünnetten ayrılmamamız gerektiğinden bahsediyor. En son eğer bir insan sadece Kur'an'la amel ederse, sünnetten ayrılırsa bu iş onu nereye götürür? Ondan bahsediyor. İbn Abbas'ın şu sözünü naklediyor. Der ki Allah'ın kitabının bir kısmını diğerine vurmayın. Allah'ın kitabının bir kısmını diğerine vurmayın. Zira bu kalplerinize şüphe düşürür. İbrahim el-Nehai rahimehullah şunu diyor. Allah bu hevalarda zerre ağırlığınca hayır kılmamıştır. Zerre ağırlığınca hayır kılmamıştır. Bunlar ancak şeytanın bir süsüdür. Hak olan şey ilk şeydir. Hak olan şey ilk şeydir. İlahiri hemen akabinde İmam Ahmet'ten tekrar bahsediyor ve bütün imamların ona saygı gösterdiğini, ondan yaşça büyük olan imamların dahi ondan gidip hadis dinlediğini, ona tabi olduğunu söylüyor ve mektubuna son veriyor. Bu mektupta ben bunu 20 dakikada kısaca özetlemeye çalıştım. Yoksa her bir madde üzerinde uzun uzun durulması gereken noktalar var. Ama bize genel olarak ne anlatıyor kardeşler? Bize aslında aynı şeyleri anlatıyor. Kelamdan sakınmamızı anlatıyor. Hevaya göre kitabı anlamamamızı anlatıyor. Selefe tabi olmamızı anlatıyor.
Bidat çıkarmamamızı anlatıyor. Aynı şeyleri anlatıyor. Yol dönüp dolaşıyor, aynı yere gidiyor. Ondan dolayı bunu bilmemiz lazım.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.